Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber bugün yine nerede Roblox? Yine Roblox oynayacağız. Roblox'ta bizim yanımızda bu oyunu aynı gibi yapmıştık. Yani bunu da niye aldım? Bunların hepsi de dondurmacı oyunu oynamıştık zaten. Bunu oynayacağız. Şimdi bunu bunun TikTok değil yani. Bunu yuvarlak için aldım. Ve arkadaşlar, şunu buraya asayım.
Eve hırsız girdiğini ne zaman görecek?
Evet. Şunu böyle alıyorum.
Bunu mu öğrenecek? Ya baba zaten işim
Bunu. Roblox'a girdim. Hemen yani böyle giriş aldığım için biraz
Amca şoförü vurdun. Başımıza bir iş gelecek, ne yapıyorsun? Ben bunu niye beceremiyorum ki ya? Ya Zeki amca, senin dişlerine bir sorun mu var acaba? Ha?
arkadaşlar şu an buradayız.
Atı ve sizi de kurtardı.
Neredeyim?
Ailece büyük bir teşekkür borçluyuz.
Heh, bu oyuna girdik.
O zaman sıcağı sıcağına teşekkür ederim.
Bir girdik.
Ben Elif Hanım'ın nerede olduğunu biliyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi oyunumuz başlayacak. Ve o yüzden daha ne olacak? Çocuğa biraz sonra geçeceğiz. Ay falan. Böyle oldu. Ben hiç hayatımda böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Ve o yüzden tam da iyi olacak.
Elif Hanım, size teşekkür etme fırsatımız olmadı.
Ben merhaba bye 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 bye. Bye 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 bye.
Şey yaptım ben.
Bye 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 bye.
Kaldı ki tek başıma da yapmadım.
Bye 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 bye.
Tüm karakol çalıştı.
Evet, aslında tüm karakola teşekkür etmemiz lazım. Sabah kalkınca ilk işim onu halledeceğim. İlk önce ben size teşekkür etmek istedim. E bunları niye veriyorum?
Canım, onları ben alayım.
Ne kadar güzel bir şey yapmışsınız hakikaten.
Arkadaşlar şuraya evet. Ay, anne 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 olacağım. Ve anne olduğum sürece anne oldum.
Kendi elinle yardım et.
Ay bu ne ya? Ben ne olmuş? Ne olmuş? Acaba?
Güzel değil mi?
Ay.
Hiçbir karşılık beklemeden iyilik yapmak.
Allah'ım bu iş olsun adamdır.
Oh, better about the same.
Teşekkür ederim. Bağış kabul ediyor musunuz?
Bağış mı? Asıl sen yanlış anladın. Ben ya iyilik yapmak için niye bir aracıya ihtiyacın
Yani o kadar güzel bir şey yapıyorsunuz ki.